Kanalımdan, mutfağımdan herkese sevgiler, selamlar. Bugün de sizlere tavada mısır ekmeği tarifimle geldim. Tarifimde fırınlanmış mısır unu kullandım. Dilerseniz marketlerde satılan günlenmiş mısır unundan da aynı tarifi yapabilirsiniz. Uygun bir yoğurma kabımın içerisine bir buçuk su bardağı unumu eliyorum. Tarif gerçekten çok pratik. Tuzlu kurabiye tadında kıyır kıyır. İsterseniz sabah kahvaltısında, isterseniz beş çayında, isterseniz balık, çorba yaptığınızda yanında muhteşem bir alternatif. Bir tatlı kaşığı şeker, yarım tatlı kaşığı da tuz ilave ettim. Katı olmamak kaydıyla güzelce hamurumu yoğuruyorum. İçerisinde maya ve türevi herhangi bir gıda maddesi kullanmıyorum. Kıvamı cıvığa yakın olmalı. Bakın burada görüyorsunuz. Bir buçuk su bardağı una bir su bardağından çok az miktarda fazla su kullandım. Kıvamı gayet cıvığa yakın görüyorsunuz. Katı kıvamlı olursa çok fazla lezzetli kıyır kıyır olmuyor, bilginiz olsun. üç dört çorba kaşığı sıvı yağ, ben ayçiçeği yağı kullandım. Dilerseniz zeytinyağıyla da yapılabilir. Tavanın tabanına yaydıktan sonra içine hamurumuzu ilave edelim. Üstüne elimizle düzeltelim. Ve ortalarına birkaç tane delik açalım. Mısır ekmeğimizin hamur olmaması için bu çok önemli. Mutlaka delik açmayı ihmal etmeyin. Orta hararetli ocağın üzerinde kenarından kontrol edelim. Kıpkırmızı olana dek kızartalım. Tava sallanıyor görüyorsunuz. Tavanızın e, yanmaz yapışmaz olması bu aşamada çok önemli. Mutlaka yanmaz yapışmaz tava kullanmalıyız. Yoksa mısır ekmeğimiz tavaya yapışır. Dilerseniz fırında da pişirebilirsiniz. Fırına dayanıklı tepsinizin içerisinde. Tarifimi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Tarifimi beğendinizse nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.